Arkadaşlar, sonbahar bakımı arıcılığın en önemli konularından sayılır. Hatta en önemlisidir diyebiliriz. Aslında aslında arıcılıkta arkadaşlar önemsiz konu yoktur. Hiçbir konuyu göz ardı edemezsiniz. Önemsiz deyip geçiştiremezsiniz. Çünkü arıcılıktaki her konu çok pahalıya mal olur size arkadaşlar. Yani dikkat etmezseniz yağmaya uğrar. İşte ana arısı yaşlı olursa arı gelişmez. Zayıf arılarınızı güçlendirmezseniz bal alamazsınız. İşte varroayı görmedim diye ilaçlarını ihmal ederseniz arı çöker. Kış kontrollerini bu mevsimlerde yapmazsanız arı kışı atlatamaz. O yüzden arıcılıkta arkadaşlar kesinlikle önemsiz bir konu yoktur. Bütün konular